Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda çok çılgın şeyleri sizlerle birlikte yapacağım ve efsane haberlerim var. Videoya like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi videoya. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyunumuzun market alanına 515 ile ilgili olarak bu etkinlik geldi. Paketin içeriğinde baktığımız zaman Atomik Pop eliminasyon efekti var. Bu efekti 600 elmasla 900 elmas arasında çıkartanlar var. Şimdi çevirmeye başlayacağım. Bakalım efekti ne zaman alabileceğiz? Şu an benim çevirme mantığımı biliyorsunuz. O yüzden çok fazla şey yapmayacağım. Şöyle çevireyim. Siz giden miktarı hesaplarsınız arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir 4 yapalım sayıyı. Az çok biliyorsunuzdur. Şöyle kademe kademe atlaya atlaya gidiyorum. 7 yapalım. Yani bilmiyorum, 900 elmasım gitmesin ya. 600 küsürlerde çıksın. Öyle istiyorum. Şu an 400 elmas falan gitti arkadaşlar. Aynen 500 elmasa yakın gitti. Evet, gitmeye de devam ediyor. 10.'yu çeviriyoruz. Yine gelmedi. 13'lerde falan gelmesi lazım. 11'i çeviriyorum. Yine gelmedi. Evet, şu an 1... Oy lan 1K gitti şaka maka. Dur la, azaltalım. Fazla elmas yemesin. 5 tane çevirdim. Bir 5 daha çevireceğim. Yine gelmedi. Bir 5 daha çevir. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Şu an 1K'yı geçti neredeyse arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Hala vermedi. Ya illa şurayı çift haneli yapacağım, öyle vereceksin ya. Al ya. Al ya. Lanet olsun ya. 12.894. 14.400 vardı zaten. Bana daha fazla elmasa mal oldu bu efekti almak. Efekte baktığımız zaman efektin olayı bu şekilde arkadaşlar. Rakiplerinizi öldürdüğünüzde böyle bir ifade ortaya çıkıyor. 600 elmasla 2000 elmasa kadar buna vermek mantıklı mı filan tartışılır tabii ki. Sizin tercihiniz. Umarım sizlere güzel bir rehber olmuştur bu çevirme. Legend kostümlerin olduğu büyülü çark kısmı ile ilgili indirim gelecek mi diye soran birçok abonem vardı. Onlara müjde olsun. 20 Nisan'da büyülü çark alanına %20'lik bir indirim gelecek arkadaşlar. İndirimli bir şekilde çevirmeler yapabileceksiniz. 20 Nisan unutmayın. Biliyorsunuz canlar, Transformers etkinliğinin Part 2'si 8 Nisan'da geliyor. Buradan 16x çevirme alacağız. Bunu hemen hemen hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyenler de öğrendi burada. Ama sizlere çok farklı bir bilgi vereceğim arkadaşlar. 4 gün daha var 8 Nisan'a. Şimdi bu 4 günü çıkarttığımız zaman 22 gün kalıyor.
Transformers etkinliğinin bitimine 22 gün kalıyor. Bununla ilgili araştırmalar yaptım arkadaşlar. Sanırım Transformers etkinliğinin part 3'ü de gelecek. Şimdi müjdesini sizlere vereyim ama şunun altını çizmek istiyorum. Bu söylemiş olduğum bilgi kesinlikle Mobile Legends tarafından yayınlanan resmi bir bilgi değildir. Sadece yabancı siteler, form siteleri falan filan araştırdım. Böyle bir muhabbetin döndüğünü gördüm ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ha, gelmesi de sövmeyin de yani duyduğumuzu dedik size. Evet canlar, bomba haberleri vermeye devam ediyoruz. Lapu Lapu kahramanı için böyle bir kostüm anketi var. Gerçekten kostüme baktığımız zaman var ya, ateş ediyor. Efsane bir kostüm. Epik ya da kolektör olarak gelme ihtimali var ki büyük bir ihtimalle kolektör olarak gelebilir. İlerleyen süreçlerde farklı detaylar olursa bilgisini vereceğim. Minotaur kahramanı için böyle bir kostümün geleceğini daha önceden topluluk kısmında sizlerle paylaşmıştım. Hatta kostümün MSC kostümü havası olduğunu söylemiştim arkadaşlar ama Mobile Legends oyunu MSC kostümünü farklı bir hero'ya getiriyor. Onun bilgisini de vereceğim sizlere. Minotaur kahramanı için böyle bir kostüm gelecek ilerleyen süreçlerde oyunumuzda. Kostüme spesyal tagı verilmiş ama epik kostüm olarak da gelme ihtimali var. Grok Epic'i düşünün arkadaşlar. Onun gibi gelme ihtimali var. Evet arkadaşlar, Mobile Legends oyunu herhangi bir değişiklik yapmazsa MSC 2023 kostümü Atlas kahramanına gelecek ve böylelikle bu yıl içerisinde Atlas için iki kostüm göreceğiz. Birisi MSC, diğeri Abyss kostümü olacak. Atlas severlere şimdiden hayırlı olsun diyelim. Lila ve Nathan kahraman için oyunumuza eylem gelecek arkadaşlar. Bunları da çok büyük bir ihtimalle 250 elmas yükleyerek elde edebileceğiz. Lila ve Nathan severlerin dikkatine. Ekranda görmüş olduğunuz bu resim oyunumuza yeni bir özellik gelecek demiştik ya arkadaşlar. Main'inizin hareketli hali ana menüde gözükecek filan. O ekranın background arka plan resmiymiş. Son hali bu şekilde olacak. Bakalım Mobile Legends oyunu özelliği nasıl getirecek. Layla ile birlikte bize tanıtımını yapmıştı. Ana ekranda hareket eden bir Layla görmüştük. Belki de kendi main şampiyonlarınızı sevdiğiniz karakterleri seçerek onları ana plana koyabileceksiniz. Ana ekrana koyabileceksiniz. Tabii ki şu anlık Layla kesin, diğerleri kesin değil. İlerleyen süreçlerde bu konuyla ilgili bilgiye ulaşırsam haber edeceğim sizlere. Biliyorsunuz arkadaşlar, böyle ikonları göstermeyi bayılıyorum sizlere. Oyunumuza bu ikonlarda bir etkinlik gelecek arkadaşlar. En son paylaştığım ikon bedava kostüme denk gelmiş. Acaba bu ne olacak? İlerleyen süreçlerde etkinlikle ilgili detaylar çıkacaktır. Yeni bir etkinliğe hazır olun. Mobile Legends oyunu Hayabusa ve Granger için gelecek olan Exorcistler etkinliği ile ilgili çalışmaları sonlandırmaya başladı diyebiliriz. Çok yakında Exorcistler etkinliği bizimle birlikte olacak. Hayabusa'nın emojisi bu şekilde, Granger'ın emojisi bu şekilde çerçevelerde görüyorsunuz arkadaşlar. Hazır konumuz ifadeler emojilerden açılmışken yakında oyunumuza Digi ile ilgili böyle bir emoji ve MSC savaş büyüsünü emojisini de görmüşsünüz. Bunlar yakın zamanda oyunumuzda olacak olan savaş Emojileri. Egzorsistler etkinliğinin ne zaman geleceğini soracaksınızdır muhakkak. Onunla ilgili de bilgi vereyim sizlere arkadaşlar. Normal şartlarda Haziran Temmuz gibi demiştik Egzorsistler etkinliği için ama hani görsellere falan bakacak olursak sanırım Mobile Legends oyunu bunu Mayıs Haziran olarak değiştirebilir arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde farklı detaylara ulaşırsam bilgisini veririm. Mayıs ayında gelecek olan Clint Collector'ın arayüz ekranı bu şekilde olacak. Hazır konumuz Mayıs ayından açılmışken Mayıs ayında gelecek olan kolektör ve yıldız üyelik kostümlerinin, daha doğrusu etkinliklerinin arayüzünü ve diğer detaylarını inceleyelim. Bakalım yıldız üyelik alternatifleri neler, kolektör alternatifleri neler? Mayıs ayında gelecek olan Clint Collector etkinliğinin kolektör alternatifleri bu şekilde olacak. Spesyal kostümler bu şekilde, elit kostümlerimiz bu şekilde, normal kostümler bu şekilde olacak ve diğer ödüllerimiz de bu şekilde olacak. Clint büyük koleksiyon etkinliğinin de görünümü böyle olacak arkadaşlar. Sırada Moskov kahramanı var. Bakalım Moskov kahramanının Mayıs ayı yıldız üyelik kostümü, yıldız üyelik etkinliği nasıl olacak? Moskov'un kostümü gerçekten çok güzel arkadaşlar. Mekanik ve yıldız üyelik etkinliğinin görünümü böyle olacak. Bakalım diğer eşyalar nasıl? Onları da gerçekten çok merak ediyorum. Tamam, bu ekranda gördük. Mesela Moskov'un saklı heykeli. Evet, saklı heykelin görüntüsü de bu şekilde. Hemen renklendirmesine bakalım. Oy, mekanik kostüm getiriyor diye Mobile Legends'a kızıyoruz sürekli. Ama gerçekten kostümlerde iyi bir duruş sergiliyor. İz de böyle olacak ve yıldız üyeliğinde genel olarak ayrıcalıklarını göstereceğim şimdi sizlere arkadaşlar. Ayrıcalıklar da bu şekilde olacak. Totalde kazanacağımız şeyler. Hanabi etkinliğinin ödül havuzunu inceleyeceğiz. Hanabi'nin kostümünü gördünüz. M-Word'ler var, sütunlar var, kolektörler var arkadaşlar. Devamında Lightborn'ları görüyoruz. Legend olarak Univer'ın Legend'i var. Epic kostümler, Çark Epic kostümler, Team kostümleri hepsini görüyorsunuz ama fark ettiyseniz 11-11 kostümleri ödül havuzunda yok. En son güncel bilgi bu şekilde arkadaşlar. Şu an güncel ödül havuzunu görüyorsunuz. Mobile Legends oyunu acaba 11-11 kostümlerini bu etkinliğe koymayacak mı? Test sunucularında vardı ama en güncel halinde yok. Bakalım orijinal sunucuya gelene kadar ne gibi değişiklikler olacak. İlerleyen süreçlerde tüm detayları sizlere vereceğim. Silvana ve Baxia sevenler için de haberim var. Silvana, Baxia kahramanları için test sunucularında boş görünüm alanı açıldı. Böyle bir alan açıldıysa ne demek oluyor bu? Kahramanlara kostüm gelecek demek oluyor. Bakalım Silvana ve Baxia için yakın zamanda hangi kostümleri göreceğiz. Sıradaki haberim ise Lunox kahramanının Legend kostümüyle ilgili. Bu kostümün gelişini hepiniz çok merak ediyordunuz. Anket vardı ve anketin kazananı bu kostüm oldu. Bu kostüm yakın zamanda oyunumuza gelecek arkadaşlar. Kostümün nasıl geleceğini merak ediyorsunuzdur. Hemen o konuyla ilgili de sizlere bilgi vermek istiyorum. Lunox kostümü büyülü çark iksirleriyle alınmayacak arkadaşlar.
Leslie ve Granger nasıl geldiyse Lunox kostümünü de o mantıkta alacağız. Etkinlik mantığıyla süre sınırlı bir kostüm olarak gelecek Legend kostüm. İlerleyen süreçlerde detayları çıkacaktır. Muhakkak sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videoya like, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Kapat gözünü.